on bir Eylül Cumartesi, Cumhuriyet Gazetesi. Mehmet Ali Güller. Taliban'a dost, Esad'a düşman. A K P hükümetinin Mısır ve Birleşik Arap Emirlikleri normalleşme hamleleri bir dış politika değişikliği ya da ihvan merkezli anlayışı terk etme girişimi değildir. Tamamen A K P iktidarının sıkışmışlığına çare arama manevrasıdır. A K P'nin Birleşik Arap Emirlikleri ile normalleşme hamlesinin temel hedefi şudur. İktidar Merkez Bankası rezervini eritti. Ekonomi büyük sıkıntıda. Bu şartlarda gireceği bir seçim mağlubiyet olacak. Saray o nedenle para arıyor. Birleşik Arap Emirlikleri ve Körfez sermayesini çağırıyor. Bu amaçla on beş Temmuz'un arkasında olduğunu, Libya'da Türk askerlerinin şehit edilmesinde rolü olduğunu, Türkiye'ye karşı bölgede her kötülüğün finansörü olduğunu savundukları Birleşik Arap Emirlikleri ile hiçbir şey olmamış gibi yatırım görüşmesi yapabildiler. Türkiye'yi bir şirket gibi yönetme hevesinin geldiği yer, ilkelerin yirmi dört saatte yüz seksen derece ters yüz edilebilmesi oldu. A K P'nin Mısır'la normalleşme hamlesinin ise iki hedefi var. bir. A K P'nin Doğu Akdeniz politikasını müttefiksiz sürdürebilmesi, Suriye düşmanlığı ve Mısır'la küslük içinde daha ileri hamleler yapabilmesi mümkün değildi. Nitekim A B D ve Avrupa Birliği baskısıyla geri adım attı. Sondaj gemimizi Körfez'e demirledi, Mavi Vatan söylemlerini rafa kaldırdı. Şimdi Mısır'la normalleşmeye çalışarak bu sıkışmışlık içinde nefes almaya çalışmaktalar. iki. İhvan konusu Mısır, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ile Türkiye-Katar cepheleşmesini doğurmuştu. Son iki yıldır Katar adım adım hepsiyle ilişkisini normalleştirdi ve A K P yalnız kaldı. Şimdi Körfez sermayesine ihtiyacı olan A K P'nin para akışını kolaylaştırabilmesi için o cepheyle, özellikle Mısır'la normalleşmesi gerekiyor. A K P hükümetinin Taliban konusundaki görüşü zaten net. Erdoğan'ın Türkiye'nin Taliban'ın inancıyla alakalı ters bir yanı yok demesi, Salt Biden'la yaptığı havalimanı bekçiliğini Taliban nezdinde garanti edebilmek için söylenmiş bir iyi niyet ifadesi değildi. Buna rağmen Taliban hükümetini tanıma noktasında ileri adımlar atmamaları ise A B D ve Avrupa Birliği'nin mevcut politikaları nedeniyledir. Zira Washington ve Brüksel aslında er geç tanıyacakları Taliban'ı şimdilik hem Doha Anlaşması'na uyumlu olmaya zorlamak hem de daha baştan uluslararası baskı altında tutabilmek için ağırdan alıyorlar. Taliban'ı tanımayı sözlere değil icraatlara bağlayan bir denklem kuruyorlar ve bunu da tanıma yok, iletişim var diye formüle ediyorlar.
Haliyle Ankara'da buna uygun olarak bekleme çizgisine girmiş durumda. Nitekim Türkiye'nin Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Feridun Sinirlioğlu, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin Afganistan oturumunda o çizgiyi sergiledi. Kademeli angajmanın doğru bir yaklaşım olduğuna inanıyoruz. Verdikleri sözleri yerine getirip getirmeyeceklerini görmek için onlarla iletişim kurmamız gerek. Özetle A K P iktidarı darbeci dediği ve diplomatik ilişkileri kestiği Mısır Cumhurbaşkanı Sisi ile normalleşiyor. on beş Temmuz'un finansörü dediği Birleşik Arap Emirlikleri Abu Dhabi Veliaht Prensi Muhammed Bin Zayed El Nahyan ile normalleşiyor. Taliban'la zaten inanç bakımından ters bir yan yok. A B D ve A B'nin adımlarına göre dostluk da kuracak. Ancak A K P iktidarının Esad yönetimine düşmanlığı sürüyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Suriye'nin yasal ve meşru hükümetini değil, Türkiye'de kurdukları sözde Suriye hükümetini desteklemeyi sürdürüyor. Çavuşoğlu, Suriye Müzakere Komisyonu Başkanı Annas Abdeh ve Suriye Geçici Hükümeti Başbakanı Abdurrahman Mustafa ile görüştük diyerek dokuz Eylül iki bin yirmi bir günü poz veriyor. Çavuşoğlu, Suriye halkının meşru temsilcisi olan koalisyona ve geçici hükümete desteğimiz tam diyerek mesaj yayımlıyor. Mısır ve Birleşik Arap Emirlikleri normalleşmelerine bakarak A K P'nin bir yanlıştan dönmeye başladığını sananlar yanılır. A K P yanlıştan dönmüyor, sıkıştığı için taktik manevra yapıyor. Çünkü yanlıştan dönenin ilk normalleşme adımı atacağı adres Şam'dır. Çünkü Ankara-Şam Anlaşması bütün dış politika sorunlarının çözümünün giriş kapısıdır.